Hayırlısı inşallah yarabbim. Hayırlısı Allah'tan. Hayırlısı Allah'tan ya.
Fadime kar yağdı bugün.
İyi ya.
Keşke evden çıkmasaydın.
Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam. Takıntı yap.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum.
Yani hastalanır.
Evde durmak istemiyorum.
Fadime kar yağdı bugün.
İyi ya.
Keşke evden çıkmasaydın.
Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam. Takıntı yap.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum.
Yani hastalanır.
Evde durmak istemiyorum.
Tamam. Bağırma Fadime. Fadime bağırma.
Olmaz öyle.
Tamam. Tamam. Bağırma Fadime. Fadime bağırma.
Olmaz öyle.
Tamam. 10 liranı vereceğim ben şimdi Fadime senin, tamam mı?
Evde durmak istemiyorum. Yıldırım abi.
Tamam.
Yıldırım abi. Yıldırım abi.
Ha Yıldırım.
Yıldırım abi. Yıldırım abi. Yıldırım abi. Para yok mu? Para yok mu? Buraya gel sen, tamam. Sen buraya gel. İntikam aldım. Sen buraya gel. İntikam aldım. İntikam aldım. Sen buraya gel. İntikam aldım. Sen buraya gel sen.
Ha. Ha. Gelsin, onda para çoktur Fadime.
Belki 50 verir.
He, belki 50 verir. Ha, ben de vereceğim şimdi, 2 dakika otur. 2 dakikamız kaldı. Ben sana 10 dakika çekeceğim, 10 lira vereceğim. Gideceğim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim.
Geldiniz.
Merhaba abim. Evet.
Buyur.
Allah saat falan varsa ver Yıldırım abi. Allah saat.
Ne kadar verecek?
Çok vereceğim Allah saati. Ve çok istiyorum.
Ne kadar mesela işte bir pazar.
Ben de çok istiyorum.
Allah saati verirse başka bir şey yok. Allah saati.
Yıldırım abi, Fadime'ye dedim ki bana 5 lira ver dedim, sana 50 lira vereyim dedim, vermedi.
Olmaz.
Sen olsan verin la 5 lira yavrum.
Olmaz, veremez.
Ne anladık ki? Davut abi işin yok mu senin?
Niye?
5 lira alıyorsun, 50 lira veriyorsun ya.
Ama 5 lira kârdı.
Ne anladık değil mi?
Davut abi işin yok mu? Adam eve gidecek sen uğraşamaz. Adam eve gidecek sen uğraşamaz Davut abi.
Tamam Fadime, o konuyu kapattık. Tamam dedin, veremem dedin. 5 lira verseydin vallahi 50 lira verecektim ben sana.
Yorma ben Allah'ı seversen. Davut abi sana yavrar ben yorma Allah'ını seversen sana yavrar.
Tamam. Yok yok, yorulma.
Sen yorulmuşsun zaten.
Israr etme yani öyle.
Şimdi biz ne vereceğiz?
He, ne verecek abi?
Belki sana 50 verirsen çok memnun olur. Allah sana verirdi. Ya.
20-25 versek nasıl olur?
Tam 25 olsun var. 25 olur.
Şu bende kalmasın mı?
25 olsun. 25 olsun olsun. Sen aklın gitme.
Bende hiç para kalmaz.
Allah sana verir olsun. Allah büyük olsun. Tamam, tamam, tamam. Peki, olsun.
Dua etsin o zaman, sana bir dua etsin abi.
Vereceğim.
Yıldırım abini kötülüklerden koru.
Şöyle.
Yıldırım abini kötülüklerden koru. Yıldırım abini kötülüklerden koru. Yıldırım abini kötülüklerden koru yarabbi. Koru yarabbi. Koru yarabbi. Koru yarabbi. Koru yarabbi.
Sen Yıldırım abi nereden biliyorsun?
Ben bilmem tabi.
Nereden biliyorsun işte Yıldırım abimi nereden biliyorsun?
Allah dediriyor bana.
Nereden tanıyorsun? Ne iş yapıyor Yıldırım abimi bir anlat bakayım.
Allah söyledi bana.
Ne iş yapıyor bu Yıldırım abi?
Önce de dükkanı vardı. Evvel de ikinci katında evvelden şey sigorta dükkanı vardı eskiden. Sigorta dükkanı, sigorta.
Değil mi? Ya sigortası.
Eskiden ya.
Tırın üstünde harfiyat yazanımız var.
Ha, harfiyat yazıhanesi varmış.
Harfiyat yazarı sigorta değil işte.
Sigortayı nereden
He.
Ya sigortanın
çıkardın Fadime ki?
İkinci katı var ya, ikinci katı.
He.
Onun üstünde çalışırdı bu eskiden.
Değil mi?
Vallahi çalışırdı. Evvelde de Tülay vardı, Tülay, Tülay.
Anladım.
Ha.
Şu hatta Çakır'dı. Tülay Çakır değil miydi Tülay? Le? Boru boru değil miydi?
İyi ki bu seni gördüm var ya. Yoksa yarın Adapazarı'na gidiyordum biliyor musun?
Allah razı olsun.
İyi ki de görmüşsün vallahi.
Ya.
Ya.
Vallahi iyi ki de görmüşsün kardeş. Sağ ol kardeş.
Sen gördün, ben görmeden gidiyorum.
Sen çağırdın ya.
Ben çağırdım. Yıldırım abi, Yıldırım abi dedim ben sana.
Ya.
Yıldırım abi dedim ben sana. Ne?
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Sen bolca dua et.
Selam söyle. Ali'ye selam söyle.
Evet.
Aleykümselam dayı, hayırlı işler olsun.
Davut
Sağ olasın.
Biraz dinlen de paranı vereceğim.
abi Allah'ını sev.
Şurada zaten o 10 saniye bir şeyin kaldı ya.
Uf, Davut abi.
Hadi kanalımıza abone olun de.
Koyalım.
Davut abimin kanalına abone olun. O bana para veriyor dedi. Hadi kamerayı.
Abone olun. Tamam, abone olacaksınız.
He.
Öyle yama yok.
He.
Davut abi abone olacaksınız. Davut abine abone olacaksınız. Öyle yama yok. Öyle yama yok. Tamam.
Bu da 22. bölümümüzde. 23. bölümde de eğer abone olmazsanız bir daha çektirmem kendimi de. De.
Öyle yama yok diyeyim. Daha çektirmem yoksa.
He öyle. He.
Yoksa bir daha çektirmem bak.
Kanala abone olmazsanız bir daha çektirmem de.
Abone olmazsanız vallahi bir daha çektirmem. Abone olmazsanız vallahi bir daha çektirmem.
He.
Öyle yama yok. Öyle yama yok.
Tamam. Hadi bir.
Abone olacaksın ki çekileceksin. Abone olacaksın ki çekileceksin. Tamam mı? Öyle yama yok.
He, doğru, doğru.
Tamam bitti. Tamam bitti.
Tamam.
O kadar.
O kadar.
Ha, bu kadar.
Tamam. Kapatıyoruz. El salla şöyle kamerayı kapatayım.
Kapat tamam.
Paranı vereyim.
Tamam.
Ben de gideyim Fadime. Bu arada Taşdemir Kırtasiye'ye de hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ve kameramızı kapatıp Fadime'nin parasını veriyoruz ve işimize bakıyoruz. Bu arada beni izleyen tüm izleyicilerden YouTube kanalımıza abone olmalarını rica ediyor. Saygı, sevgilerimizi gönderiyoruz. 23. bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Sen de hoşça kal de Fadime.
Sen de hoşça kal. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Hah, tamam bitti. Hah, bu kadar. Yoruldum yeter galen ya.
Çok yoruldum Fadime ya.
Haşladım çıktı vallahi bu ne ya? Haşladım vallahi çıktı ki.
Çok yoruldum Fadime. Çok çok çok.
Vallahi çıktı diyorum bak.
Ya.
Yeter bu kadar ya. Bu kadar yeter tamam ya.
Kapattım ha Fadime, kapattım.
Kapattım tamam hadi.
Çekiyor bak. Onu çek.
Fadime bir selam gönder bakayım şöyle.
Bütün sorunlar sana selam veriyorum. Bütün sorunlar sana selam veriyorum. Davut abi. Allah seni işi rast getirsin Davut abi. Allah seni kötülükler seni korusun. Bütün sorunlar sana selam veriyorum. Bütün sorunlar sana selam veriyorum. Ankara'dakiler görürse benim selamımı götür. Benim selamımı götürün. Tamam mı gözünü yediğim. Gözünü sevdiğim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Yozgat'takiler görürse selamımı götür. Selamımı.
Teşekkürler efendim.
Almanya'dakiler görürse benim selamımı götür Almanya'daki.
Fadime'yi biraz çekmemde rahatsızlık yok değil mi?
Yo, Fadime rahatsız ediyor beni zaten.
Tamam.
Seni çekmen değil.
Yok. İzin alıyoruz yani senden de.
Yo, ben telefonla konuşuyorum. Fadime oradan şey yapıyor.
Fadime'yi gördüm de şu sağ tarafımda para var. Fadime'ye vereyim dedim. Bir de şöyle bir selam göndersin. Dua etsin millete dedim.
Çabuk acele et de ben eve gideceğim iyi ya. Seninle uğraşamam abi. Çabuk acele et de tamam mı?
Değil mi? Bak şimdi paradan bahsedince eve gideceğim dedin. Saat kaç ki Fadime şimdi?
Allah sen işi rast getirsin. Tamam da acele etme de benim işim var. Seninle uğraşamam diyordum. Allah sen işi rast getirsin. Allah sen işi rast getirsin. Allah seni kötülükler seni korusun. Allah seni kötülükler seni korusun. Bütün sorundan sana selam veriyorum. Bütün sorundan sana selam veriyorum. Sana selam veriyorum. Sana selam veriyorum ya. Sana selam veriyorum. Sana selam veriyorum sana ya. Kötülükler seni korusun ya Rabbi. Bütün kötülükler seni korusun ya Rabbi. Korusun seni korusun. Ne vardı ya Rabbi? İşini rast getirsin seni. İşini gücünü rast getirsin. Davut abinin ya Rabbi. Allah'ım.
Ya Rabbi.
Bu lafın üzerine bende de olsaydı tam 13 lira 650 kuruş verirdim var ya.
Kaç lira verirdin abim Fadime'ye?
13 lira 650 kuruş verirdim.
He. Senin paran olsaydı sen kaç lira verirdin Fadime'ye abim?
Ben de 10 lira verirdim.
10 lira verirdin paran olsaydı. Anladım.
Fadime de öyle bir şey var ki.
Şey yok.
Sesi
Normalde söylemiş olduğum parayı
Benim işim var ya.
Vereyim mi Fadime parayı? Dur daha bir dakika, daha bir dakika olmadı Fadime ya. Seni para vermediğim sürece tutamıyorum ama. Bak ben sana bir önceki çekimde ne dedim Fadime? Eğer dedim bir sonraki röportajda dedim bana şekil şükül yapmazsan sana söz dedim 1 milyar vereceğim dedim.
Tamam.
Ama sen yine şekil şükül yaptı değil mi abim?
Fadime Hanım'ın tripleri çekilir canım.
Ya, Fadime'ye bak ben şimdiye kadar kaç lira verdim biliyor musun Emmoğlu?
İyi, senin başın ağrıyorsa rahat Sen rahat olma diye. Abi rahat
Dur paranı vereyim o zaman. Ha, tamam karşıya geçecek de karşıda vereyim o zaman.
Rahat olmasın diye. Lütfen. Rahat olun yoksa. Bay bay.
Hayırlı işler üstadım.
Abi bunu söyleme. Ha şimdi söyleme. Ha buradayım, ha buradayım. Şimdi buradayım abi. Ha,
Tamam hadi bir ilahi söyle de o zaman paranı vereyim.
Hakkını Habibinin sevgili dostun. Hakkını Habibinin sevgili dostun. Yeberin derinden beyte gayranin. Yeberin derinden beyte gayranin. Ne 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 ne. Hakkını Habibinin sevgili dostun. Hakkını Habibinin sevgili dostun. Yeberin derinden beyte gayranin. Yeberin derinden beyte gayrani.
Aa burada 5 lira vereceğimiş Fadime. Gel aa burada 5 lira vereceğimiş.
Paran var mı?
Olsa vallahi 5 Vallahi veririm.
Senin paran var mı?
Aa içerideki verecek bak şimdi. Burası Taşdemir Kırtasiye. Şimdi Taşdemir Kırtasiye'den abim sana 5 lira verecek. Ama dua edecek önce değil mi abim?
Allah işi rast getirsin ya Rabbi. Allah oğlum kız dedirmesin.
Ha.
Allah oğlum kızı dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah işi rast getirsin şunu. Allah şunu işi rast getirsin. Allah seni kötülükten seni korusun. Allah seni kötülükten seni korusun. Allah seni kötülükten seni korusun ya Rabbi. Ne var?
Amin.
Amin. Ya
Şimdi Fadime 4 dakikadır ben seni çekiyorum. Şu sağ cebimdeki parayı vereceğim. Ama 5 lira da bu abim verecek.
Tamam.
10 lira. Ama senin şu an bana 6 dakika daha, tamam mı? Bu kameraya ben seni çekmem lazım.
Çabuk acele et de benim işim var biliyor musun abicim?
Anladın mı? 6 dakikaya çok bir zaman değil. 6 dakikada sen 10 lira para kazanacaksın.
İyi, adam eve gidecek. Senden mi uğraşsın? Adam eve gidecek diyorum.
Ama şu anda saat 2 Fadime bak.
Seninle uğraşamaz diyorum.
Saat 4.
Tamam.
4.30. Senin daha yarım saat müddetin var.
Aman diyeyim.
Ben senden sadece 6, 5,5 dakika bekliyorum.
Tamam abicim.
5,5 dakika, tamam mı?
Tamam.
Dinlen.
Tamam.
Hem sen bu aralar hiç gözükmüyorsun. Senin hayranların, tamam mı?
Tamam.
Seni arıyorlar, soruyorlar, diyorlar ki Fadime bana dua etsin diyorlar. Ama ben seni bulamıyorum. Bu ara sen ne yapıyorsun? Bu arada montu da yenilemişsin. Hayırlı uğurlu olsun. Kim aldı montu?
Halit abim aldı. Halit. Kardeşim aldı. Kardeşim. Halit abim aldı bana. Kardeşim Halit var ya, Halit. Benim abim.
He.
O aldı bana sağ olsun bunu. Allah işi rast getirsin Halit'imin.
Değil mi?
Allah oğlan oğlan kız dedirmesin. Allah işi rast getirsin kardeşim ya Rabbi.
Fadime, şimdi sana bana 5 lira ver.
Ne?
Sana 50 TL vereyim.
Of Allah'ım ya. Ne anladık ki kafa ben aşını içeyim senin Davut abi. Sen ne yaptın şimdi kafayı karıştırdın ya.
Fadime yanlış bir şey demedim ki. 5 lira paranı bana vereceğim, ben sana 50 lira vereceğim. Aa, bu abim de şahit. Bu abim de şahit. Bana 5 lira ver, ben sana 50 lira vermesem he, 10 katını vereceğim ya.
10 katını verecek. 10 katını verecek.
5 lira ver.
Olmaz abiciğim, ben bir şey veremem.
Abi param problem değil bak.
Lütfen.
Şu parayı görüyorsun değil mi? Bu insan işi değil. Para göstermek uygun bir şey değil de yalan söylemiyorum. Bunu ifade ediyorum Fadime.
Abicim Allah'ın sözüne bana takılma. Ayakla altı öpeyim, damayla altı öpeyim.
Tamam, 10 lirayı ver diyorsun, git diyorsun değil mi? Tamam, 4 dakikamız kaldı.
Tek ne yaparsanız yapın.
4 dakika daha o zaman idare edelim. Senin 10 liranı vereyim. Sen de herkesin borcu var, derdi var değil mi? Şu kanalımıza bir abone olun de bayım bugün hiç demedim.
Abone olunsana ya.
He?
Abone olunsana ya. Ne abone olmuyorsunuz yavrum? Ne abone olmuyorsunuz yavrum? Şş, abone olunsana.
Ha, YouTube kanalında abone olun de.
Abone olunsana.
Davut abimin kanalına abone olun de.
Abone olunsana. Öyle ama yok. Öyle ama yok.
He. Davut abimin kanalına de abone olursanız de ben devamlı de size de dua edeceğim de.
Ha, ona göre. Her gün sana dua edeceğim. Her gün sana dua ederim.
Ha, abone olursan de sana
Allah seni işi rast getirsin. Allah seni kötülükten seni korusun. Bütün insanları sen koru ya Rabbi. Sen koru ya Rabbi. Allah'ım. Allah'ım. Sen koru esirge. Sen koru esirge. Sen koru esirge Allah'ım. Ya Rabbi.
Şimdi senin bu duanı dinleyenler kanalımıza abone olacaklar değil mi Fadime?
İnşallah olurlar. İnşallah olurlar. İnşallah olurlar ya. İnşallah olurlar ya.